Alo! Eğer oğlunu görmek istiyorsan 500 bin TL para getireceksin bana. Aa, gözlerimi mi arttıracaksınız? Ne saçmalıyorsun lan sen? Benim babamın gözleri görmüyor abi. Ha, pardon canım o zaman. Oğlunu kaçırdık. Yarın öğlene kadar bize 500 bin TL fidye getireceksin. 500 kilo midye mi? Nereden bulacağım o kadar midyeyi? Ne midyesi lan? Yalnız babamın kulakları da ağır işte abi. Öyle mi? İyi dinle lan. Yarın öğlene Bağırma bağırma, anladık. Acil para bulmamız lazım. Banka soyalım abi. Banka zaten bizi soyuyor. Bizim bir yeri soymamız lazım. Bir şey abi. Ulan ben kör, sen topal. Birimiz koşamıyor, birimiz görmüyor. Nasıl söyleyeceğiz o kuyumcuyu? Ben bir inayet abi. Öyle gidelim. Söyleyeceğimiz kuyumcu öne geldik abi. kimi çağırdın? Bizim o beyaz çağırdım abi. Lan memlekette adam mı kalmadı? Biz bile ondan daha hızlı koşarız. Rami bizim beyin takımı abi. Planı on yapacak. Merak oldun lan. Anlat bakalım planı. dur bir Abi sen gözcü olacaksın. Mekanı sen kollayacaksın. Polis geldi mi haberi vereceğim bize. Biz çıkacağız. Lan ben körüm oğlum. Abi o zaman Serhat gözcülük yapsın. Sen oyuncuyu soy. Sen ne yapacaksın? Eee öyle de olmuyor. Lan bu nasıl ekip? kör, topal, obez, oyuncu soymaya çalışıyoruz. Ben bu işte yokum arkadaş. Ver lan şu bisküvi. Al şu planı ne yaparsan yap. Abi Allah razı olsun bir sabah. Bizde de yok vallahi birader. Biz de kuyumcuyu soymaya geldik. Beklersen çıkarsan bir çeyrek verelim. Sağ versene. Oğlum haber versek ne olacak? Bitindekiler zaten sahteydi. Buyur abi. Bekla şunu. Şuradan bir iş ilanlarına baksana bana göre bir iş var mı? Tamam abi. Sabah 9 aksan 5, cumartesi pazar tatil, ayda 3000 TL maaş ile iş ayağın varsa... Ara lan ara böyle iş kaçmaz. Bana da haber versin. Beraber bas bulalım yazmış adam. Lan öyle bir iş bulsam sana mı haber veririm? Alo. Bana bak lan. Oğlun elimizde. Oğlun yaşamasını istiyorsan 500.000 TL fidye vereceksin. Lan oğlum ben de fidyeciyim. Meslektaş sayılırız. Fidyeci de fidye mi istenir? Ben fidyeci Mehmet. Fidyeci Mehmet mi? Sipariş falan vermedik biz birader. Ne pidecisi lan? Fidyeci oğlum, fidyeci. Abi unuttun mu? Benim babamın kulakları ağır istiyordu. Nereden hatırlayayım lan? Her gün 10 tane çocuk kaçırıyorum ben. Bana bak lan. Oğlun elimde. Oğlunu tekrar görmek istiyorsan ne yapacağım biliyor musun? Biliyorum abi. Ameliyat olacağım. Ameliyat mı? Ne ameliyatı lan? Abi sen de amma unutkansın. Unuttun mu? Benim babamın gözleri de görmüyordu. Abi ben en son kör olmadan önce oğlumu görmüştüm. Tekrar görebilmem için de ameliyat olman lazım dedi doktorlar bana. Al sen anlat lan. Babam deli edecek beni. Baba beni fideciler kaçırdı. Beni kaçıran fidecinin çocuğunu da başka fideciler kaçırdı. Sen şimdi gidip beni kaçıran fidecinin çocuğunu öbür fidecilerin elinden kurtaracaksın. Ne oldu abi? Benim oğlanı pideciler kaçırmış. pideciler onu da midyeciler kaçırmış. Midyeciler pidecilerden fidye isteyince Yok lan öyle değildi. Abi yoksa çocuğu yine fethedilecekler mi kaçırdı? Galiba ona benzer bir şeyler diyorlardı. Abi senin çocuğu da her hafta biri kaçırıyor. Benim sorumsuzluğumdan. Abi be varsa bir sigaranı alabilir miyim? Ulan var ya ne zararlı biri çıktın lan. Geldiğinden beri sürekli sigara içiyorsun. Fazla içme oğlum benim babam sigaradan gitti. Ya abi o da mı çok içiyordu? Yok oğlum fazla içmezdi. petrolde de pompacıydı babam. Ağzında sigara varken benzin doldurmaya çalışınca... Bum! Petrol havaya uçtu. Ulan Mustafa seni de her hafta fidyeci kaçırıyor. Yoksa gidip adamlara rica mı ediyorsun beni kaçırın diye. Bu kim lan? Lan! Lan bu çocuk benim değil lan! Dalga mı geçiyorsunuz lan siz benimle? Ha? Ne yapalım abi? Senin oğlanı kaçıran adam bir sürü çocuk kaçırmış. Hangisinin senin çocuğun olduğunu nereden bilelim? İstiyorsan benim oğlanı bir daha kaçır. Bu videonun üçüncüsünü de çekeriz.